Merhabalar, 25 Şubat 2022 Cuma, haftanın son işlem günü, hoş geldiniz arkadaşlar. Rusya Ukrayna'yı vurmaya devam ediyor. Yani Rusya-Ukrayna sıcak savaşı ve dünyadan yaptırımlar. Biden'ın konuşması dün akşam detaylı bir konuşma yaptı. Putin'den bir açıklama var. Avrupa tarafından açıklamalar var. İngiltere'den var. Yani dünyanın her yerinden açıklamalar ve yaptırımlar yağıyor Rusya'ya karşı. Rusya Ukrayna'ya, Kiev'e doğru ilerliyor. Bir taraftan o haberler var. Derken piyasalar hemen bir dolar TL ile başlayalım. Ama önce bir borsalara bakalım. Çünkü dün akşam Amerika borsası şöyle bir satış yedikten sonra ilk açıldığı dakikalardan itibaren sonrasında Biden'ın konuşmasından sonra ne hikmetse ne olduysa bir şeye geçti. Ala döndü piyasa. S&P 1.50 ile kapattı. 1.5 artı ile kapattı. Nasdaq %3.34 yükseldi. Ondan sonra ki korku endeksi hala VIX çok yukarıda. Dow Jones 0.28 yükseldi. Bugün de piyasaların biraz böyle Amerika'daki borsalara paralel bir şekilde hareket etme olasılığının yüksek olduğunu görüyorum. Ama bu gerilim bitti mi? Henüz daha bir aslında gerilimin falan bittiği yok. Her şey, yani riskler aynen masada duruyor. Piyasanın şu anda özellikle Amerika tarafında borsaların böyle yeşile dönmesi hani çok da şey yapmasın. Ne diyelim, yani çok inandırıcı gelmedi bana açık konuşmak gerekiyorsa. Çünkü hani dediğim gibi o riskler şu anda hani Rusya ile ilgili Ukrayna'ya vurması, bütün bu yaptırım kararları bunlar açıklanıyor. Devamı geliyorken hayırdır inşallah diyorsunuz. Böyle aşağı giderken bir anda nasıl oldu da yukarı döndü. Bana çok inandırıcı gelmedi arkadaşlar. Yani bir anlaşma olduysa da bizim haberimiz yok. Bir anlaşma yapılmadı. Fiyatlara bakıyorum mesela, emtia fiyatları hepsinde çok büyük bir yükseliş oldu. Altın biraz geri çekildi. Altını ayrıca inceleyeceğiz. Onu söylemeyeceğim ama işte platinde mesela yine bir 4'ün üzerinde. Ondan sonra şuradan bakalım. Paladyum acayip şey oldu. Özür dilerim. Platin 0.9, paladyum 1.50. Ondan sonra Brent petrol %2.24, doğalgaz 1.03, böyle böyle gidiyor. Yani bütün emtia fiyatları, şuraya bakalım. Buğday %1.30. Ondan sonra çinko var %2.59, alüminyum 3.75, Gibi böyle emtia fiyatlarının hemen hemen tamamında ciddi böyle yükselişler oldu. Şimdi altın biraz geri çekildi. Altını ayrıca inceleyeceğiz. Kriptolar da yine Amerika'da borsalara bir böyle paralel hareket ediyor. Zaten artık hani biliyorsunuz böyle birbirini hemen hemen izliyor. Şimdi ben de diyorum ki hani hayırdır bir anlaşmam var, onu bilmiyoruz ama neticede bu coin tarafı da yeşile dönmüş durumda. Yani Bitcoin'de %11 civarında bir değerlenme var son 24 saat içerisinde. 38 bin, Ethereum 2600 dolara geldi, %12 değerlendi. Diğer bütün kriptolarda da yaklaşık minimum, yani şöyle söyleyeyim, %10 ile %20 arasında, %13, 14, 15 bu civarda yeşile dönmüş durumdalar. Şimdi burayı da geçtikten sonra bir dolarla başlayayım aslında ya da altınla başlayayım. Altında 1900 bir altın savaş fiyatlaması yaptı dün. 1970 dolara kadar çıktı. 1970 küsür dolara, hani oradan bir 2000 dolarlara tamam, hani burada artık önemli eşikler aşıldı, 2000 dolara kadar gidiyorken bir anda oradan geri döndü geldi. Yani piyasada böyle hafif bir şey oldu. Yani bir yumuşama oldu. 1917 dolar, 1900 dolarlara kadar çekildi. Bugün sabah 1917 dolarda hareket ediyor. Dolar da bizde dolar TL 14.40'lara kadar çıktı. Artık o hani dün anlattım size sabahtan önemli bir barajdı 13.97 barajı, işte 14'ü aştı gitti. Yavaş yavaş 14.40'lara tırmandı. Dolar endeksinde çok büyük bir şey oldu. Dün sert bir yükseliş vardı. Şuradan söyleyeyim size, 97'lerin üzerine çıktı. Dün dolar endeksi. Onun da yansıması oldu ama bizde böyle yani şöyle söyleyeyim, bizdeki dolar sadece dolar endeksinden değil, çok alakası yok. Tamamen hani içerideki tüm bu hareketlilikten dolayı dışarıda ve yani dışarıdaki bu hareketliliğin tamamı içeri yansıdı. Bir talep, yani dolarda bir talep risklerden dolayı olduğu için otomatikman hani talep yükseltti doları. Sonrasında bir 14'e kadar bir geri çekilme oldu. Zaten şu saatlerde evet 14 civarında. Şimdi buradan nereye gideri bir bakacağız. Dolar endeksinde de bir parça geri çekilme oldu. 97 küsürlerden 96-84'lere geldi şu anda. Şimdi içeriği konuşalım bugün. İçeride neler olabilir? Ben şunları şöyle bir kapatayım, kafamız karışmasın. Bir sürü çünkü sekmem açık. Gümüş de yine keza, gümüşü de vereyim. Gümüş de keza aynen altınla paralel bir şekilde hareket ediyor. Orada da 1.28'lik bir kayıp var. 25 şu anda son 24 küsür dolarlarda, şu anda 24.37 dolayında, 24.37 dolar öyle söyleyelim. O civarda hareket ediyor. Şunu kapatalım ya da emtialar kalsın, kriptoları kalsın. Şunu da kapatalım.
Bu yaptığım kararlarını tek tek saymıyorum zaten size. İçeride neler olabilir ona bakacağız şimdi. Özellikle şöyle şunu da kapatalım. Ve kapattık. O kadar çok sekmem açık ki. Evet, şimdi arkadaşlar burada şimdi biraz içeriği konuşacak olursak, tamam işin Fed ayağı var, işte Fed'den şu anda sesler gelmeye başladı. Ne yapacağız? Amerika Merkez Bankası dün bir takım açıklamalar yapıyor. İşte bu gevşek para politikasını bitirmeye, sonlandırmaya hani devam mı edecekler? Hakikaten biliyorsunuz faiz artışı sinyali artık şu anda masada. Şu anda hani bu kadar ortalık karışmışken nasıl hareket edeceklerini onlar da bilmiyorlar. Yani bir anda hani her şey tepetaklak oldu aslında, evdeki hesap çarşıya uymadı diyebiliriz. Şimdi bu işin bir ayağı, buradaki en önemli ayağı bizi ilgilendiren, Türkiye'yi ve tüm dünyayı ilgilendiren ama bizim için en önemli ayaklardan bir tanesi enerji fiyatları arkadaşlar. Petrol, yani Brent petrol 104 doların üzerine çıktı. Bugün de 100 dolar, 101 dolar hatta seviyesinde duruyor. Yani çok büyük bir bu enerji fiyatlamasının artacağını gösteriyor. Yani biz aslında şöyle dünden beri görüyorsunuzdur. Dünyada hani en fazla etkilenen ülke Rusya savaşı çıkardığı için Rusya, Ukrayna, sonrasında da biz geliyoruz. Çünkü bizi öyle bir noktada yakaladı ki hakikaten biz böyle hani tam bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz. Bildiğiniz dolar TL'yi son 2 aydır hemen hemen hiç kımıldamadan aynı bantta hareket ettiğini gördük. Ama dünyada olan bitenden kaçamazsınız arkadaşlar. İçeride ne yaparsanız yapın. Dışarıda zaten çok fazla risk var. İşte bu enerji fiyatlaması, enflasyon fiyatları üzerinde biz bunun etkilerini görmeye devam edeceğiz. Bu risk çok büyük çünkü. Şu anda hani 100 doların bakın şu anda hani sizle konuştum sabah saat 9 civarı 101, 102 böyle gidiyor. Savaş biter mi? Anlaşma olur mu? Artık hani Rusya öyle bir şeyin fitilini yaktı ki, ateşledi ki şu saatten sonra açıkçası hani bir anlaşma olsa da hadi biz bir anlaşma yaptık, yani bu kadar ülke oturacak anlaşma yapacak filan, çok inandırıcı bilemiyorum. Yani hani onu artık bilmiyoruz. Yani %50-50 ihtimal artık şu saatten sonra anlaşma yaptılar, savaş bitti, savaş devam edecek ihtimali %50-50. Nasıl ki savaş başlama ihtimali %50-50 ise ki ben hani çok açıkçası sıcak bir savaşa döneceğini düşünmüyordum. Piyasanın geneli zaten düşünmüyordu ama neticede sıcak bir savaşa dönüşmüş durumda şu anda. Bu savaş büyürse çok daha korkunç şeyler olacak. Bir yerle durdurabilecekler mi? Çünkü Rusya'nın da konumu oldukça önemli. Özellikle bu enerji anlamında, buğday anlamında bütün dünyayı besliyor. Avrupa çok korkuyor, çok çünkü bir gazı kesti mi tamamen hani işleri çok zor, öyle söyleyeyim.
Şimdi neyse içeriye gelelim bakalım. Bu petroldeki enerji fiyatlarındaki yükseliş arkadaşlar bize çok büyük faturası olacak. Yani şu anda zaten pompaya, gıdaya, oraya buya her yere yansıyan bu enflasyonun temel sebeplerinden bir tanesi enerji. Bu nedenle biz de enflasyonu düşürmek oldukça zor olacak. Yani yansımaya devam edecek. Pompaya, marketlere, gıdaya, her şeye yansımaya devam edecek. En önemlisi dolar. Şöyle bir doları bakacak olursak, bakın mesela dolar dün ne oldu? Barajı aştı, 14.40'a gitti. Neden? Çünkü içeride biz şu anda kur korumalı mevduat hesabını devreye soktuk. Oraya bir şekilde hani bireysel, kurumsal yuvam hesapları, ondan sonra şimdi altınlarla ilgili Mart ayında başlayacak. Hani oradan artık çok fazla bir şey zaten beklemiyoruz ama şu anda hani şeyde olan, pratikte işleyen bir sistem var. O sistemin de aslında devrildiğini de bir anlamda, yani ne kadar zorlandığını, hatta yani devrildiğini de görebiliyoruz. Yani bu hani çünkü sistem ne diyor? Sistem diyor ki dolar ya da kur, sen bana diyor, ben sana faiz vereceğim, kur çıktıkça da diyor kur farkını ödeyeceğim diyor. Şimdi siz buradan bir dönüş yapmazsanız dolar buradan alıp da böyle başına 14.40, 14.50, 15, zaten hani 14'ü açtıktan sonra bir şekilde 15, 16, 17'lerin ne kadar hızlı geldiğini de biliyorsunuz. Orada dalga boyları çok yüksek oluyor. Bu farkı nasıl ödeyecek? Farkı ödemesi demek bütçenin üzerine çok büyük bir yük demek arkadaşlar. Ekstradan para basılması demek. Ekstradan elimizin zayıflaması demek anlamına geliyor. Dolayısıyla hani bu şu anda KKM oldukça büyük bir risk altında olduğunu söyleyebilirim. Burada vazgeçerler mi bu hesaptan? Hemen vazgeçeceklerini düşünmüyorum. Çünkü bu başlamış sistemi biraz daha devam ettirmek isteyecekler. Ama doları bir bantta tutmaya devam edebilecekler mi? İşte dolar şu anda hala 14'ün üzerinde, kritik seviyenin üzerinde. Artık burada hani dolar TL'de 13'lerin altını falan bırakın. Hani 13,5'lar neredeyse dip oldu diyebiliriz açıkçası. Dolayısıyla hani 13,5'un üzerinde fiyatlama, hatta 14'ün üzerinde fiyatlama, burada 13,5 dip olduğuna göre üstü fiyatlamalar devam edecek. Yani burada riskler çok çok artık hani büyümüş durumda. Hani bu artık içeride bizim yapabileceğimiz çok fazla bir şey değil. Dolayısıyla ne olacak? Ya bu KK şöyle yapacağız. Muhtemelen benim düşüncem o olur ya da olmaz, bilemem tabii, yatırım tavsiyesi değildir. Biz yine elimizden geldiğince işte elimizde ne var ne yok, hani Merkez Bankası'nın öyle bir rezervi falan da yok. Yani net rezervlerimiz eksi 50-55 milyar dolarlarda. Dolayısıyla da hani burada hangi elimizdeki hangi rezervle müdahale edeceğiz? Ama yani bir takım dün de belki hani çok hani tam açıklanmayan Arka tarafta bilmediğimiz bir takım müdahaleler de yapılmıştır diye düşünüyorum ben. Buraya getirdik ama yani burada tutmak çok zor olacak. Bunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi hala çok fazla risk var. Yani yukarı çıkma ihtimali yüksek. Bir yerden sonra dönülüyor olması lazım bu işten. Dönemezlerse ne yapacaklar? Faizleri yükseltmek zorunda kalacağız. Tutmaya çalışacağız ama bugün, yarın, öbürsü gün ne kadar sürer, ne kadar dayanırız kısmı tamamen soru işareti ama ne kadar erken dönülürse bana göre hazinenin ya da bütçenin üzerindeki yük de o kadar azalmış olacak. Bir şekilde buradan dönülmesi, dönülmese de doları bir yerde tutabilmek için faizleri arttırmamız gerekecek arkadaşlar. Faizleri arttırmak zorunda kalacağız. Bakın bu çok net. Ondan sonra şu anda mesela politika faizimiz %14 politika faizimiz. Ocak Şubat'ı pas geçtik. Mart ayı Fed ayı zaten. Dolayısıyla orada da pas geçeceğiz muhtemelen, çok büyük bir ihtimalle. Ama şu saatten sonra artık faizi arttırmak zorundayız. Yani Mart ayında ya da olağanüstü, yani eğer dolar alır buradan başını bir şekilde giderse bir açıklama yapmak zorunda kalabilirler. Kalkıp da tekrardan 14,5'lardan işte 15'lere doğru yol aldığında müdahale edecek durumumuz varsa ederiz ama yani bu bize çok büyük büyük olacağı için çok hani olumlu olmaz ve hani kısa süreli bir sadece yatıştırma olur. Yani bir aspirin tedavisi, bir pansuman ve neticede elimizdeki rezervleri de bir şekilde eritmiş oluruz. Faiz arttırmak zorundayız arkadaşlar. Yani bunun başka çaresi yok. Nasıl yapacağız bunu? Şu anda bakın mesela politika faizimiz %14. Bizim kalkıp politika faizini acil bir şekilde 14'ten 18'lere 20'lere çıkarmamız gerekiyor bir şekilde, çok hızlı bir şekilde. Eğer bunu hani biz bir söz verdik, KKM hesapları var ama dolarda da doları da müdahalede hani biraz zorlanıyoruz. Bunu da bir yerle hani bir şekilde müdahale etmemiz gerekiyor. Buradan çünkü 18'lere gitmesin. Bir şey yapmamız gerekiyor diyorsa politika faizini o zaman şöyle olabilir. Zaten bakın politika faizi %14, piyasa faizi biliyorsunuz şey değil, yani politika faizinin üzerinde bir faiz var piyasada normalde ama kamu bankaları düşük faiz veriyor. Dolayısıyla ben burada ne beklerim? Israrla politika faizini yükseltmezlerse piyasadaki faizleri yükseltebilirler. Mesela kamu bankaları son dönemde özellikle biraz gevşek bir politika izlemeye başlamıştı. Orada faizler hala 1.20, 1.29, yani daha düşük bir faiz var. Her ne kadar böyle kullandırırken böyle 40 dereden su getiriyor olsalar bile daha düşük bir faiz ortamı var. Yani enflasyonun çok altında. Buralara bir çeki düzen vermeleri gerekecek muhtemelen. Vermeleri lazım. Yani vermemiz gerekiyor daha doğrusu. Hani bu biraz son, dediğim gibi son özellikle bu Şubat ayında daha gevşek, daha rahat bir para politikası zeminine doğru gidiyorduk. Ama şu anda işler tamamen terse döndü. Evdeki hesap çarşıya uymadığı için Faiz oranlarında ben bir artış olma ihtimalini yüksek görüyorum. Olması da lazım diyorum. Yani hani olması lazım. Yaparlarsa iyi olur. Yapmazlarsa çünkü doları şu riskler altında tutma ihtimalimiz de elimizde gittikçe zayıflıyor. Yani daha ne kadar elimizden vereceğiz, arkadan daha ne kadar müdahalelerde bulunacağız. Buraların hepsi tamamen risk olarak görüyorum arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan tabii işin turizm ayağı var. Artık hani turizmde şu anda yani Ruslar bu iş sakinleşecek, bitecek, bitecek de Ukrayna'dan, Rusya'dan turist gelecek de bilmem ne filan. Bence biz böyle bildiğiniz hani bize kal geldi. Yani şu anda ve acil olarak bütün yaptığımız planlar, programlar değişti. Bir şekilde değişiyor olması lazım. Yani yeni düzene ayak uyduruluyor olması lazım. O sakinlik dönemi. Şimdi biz Fed'i bekliyorduk. Fed'den hareketler gelecek. Fed yapacak bunu. Bunu içerisi de biliyordu ama bu kadar büyük bir çöküş ya da bu kadar hızlı bir şekilde hani ya olsa bile elimizde işte imkanlar var kullanırız diyorlardı ama şimdi öyle bir şey var ki dünyayı sallıyor yani ve siz bunun dibindesiniz. Yarın ne olacağı belli değil. Bu iş boğazlara kadar gelebilir. Montreux konuşuluyor. Gerginlik artabilir. Yani burada biz doları hiçbir yerde tutamayabiliriz. Bu nedenle sert bir takım açılımların oluyor olması da lazım. Eminim ki bunlar da bir şekilde konuşuluyor. Konuşulması da gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan size söyleyeceğim, yani son olarak şunu söyleyebilirim. Toparlayacak olursak piyasa böyle biraz şeye geçmiş olabilir. Daha borsalar açılmadı, bir şey diyemeyeceğim. Bizim borsa da büyük ihtimalle hani bugün hani şey yapacak, yani biraz hani böyle ala dönebilir ondan sonra ama çok büyük bir şey beklemem açık konuşmak gerekiyorsa. Piyasa hafif böyle dediğim gibi yeşillenmiş gibi olsa da ben bunun da geçici olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi benim hani yani tamam yeşillendiği güzel de neden yeşillendiğinin çok bir açıklaması yok. Çünkü bunun hani bir iki açıklamayla değil, hakikaten bu işte kalıcı bir sonuç olması lazım ki düzeliyor olması lazım. Ama kalıcı olarak baktığımız zaman herhangi bir anlaşma şu anda yapılmış değil. Tam tersine bütün dünya ayağa kalkmış durumda. Bir de korkulan senaryolardan bir tanesi de şu arkadaşlar, işte 3. Dünya Savaşı olur mu olmaz mı konusunda Çin Tayvan'a girer mi? Çünkü Çin de diyor ki Tayvan benim toprağım diyor. Yani Çin de Tayvan istiyor. O zaman onlar da oraya girip oraya alacaklar. O zaman düşünün yani Asya tarafı burası her yerde acayip. Çünkü Çin dediğiniz şey de Rusya gibi bütün dünya <laughs> ekonomisini sallayacak bir ülke. Durumlar çok daha farklı bir boyuta gider arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bildiğiniz savaş, 3. savaş durumu Olur mu? Olur. Tabii yaptıkları şey yani Rusya'nın mesela bildiğiniz adam durdu durdu. Yani bunları da bir düşünmek lazım. Hani biraz böyle arka planında baktığım zaman ben hani arka planda büyük resim ya da işte o ne diyeyim makro planda aslında baktığım zaman hani arka planda başka şeylerin işlediğini görüyorum. Yani Rusya durdu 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 da tam böyle ekonomik krizin, dünya ekonomik krize girmiş. Her şey bu kadar allak bullak olmuşken, dünyada işler karışmışken sen kalk ben eski Sovyetler Birliği'nin topraklarının tamamını alacağım, onlar bizim topraklarımız de. Bak bak yani adam böyle bir şey söylüyor. Çin de o zaman gider eski topraklarını alır. O zaman herkes gitsin eski topraklarını alsın yani. O zaman biz de dönelim eski topraklarıma. Ben böyle saçma bir şey olur mu? Olmaz. Bir de çıktığı yer de çok manidar. Çıktığı yer de çok manidar. Bu tabii hani bir taraftan hani dünyanın tabii ki işine gelmiyor. Hiçbirimizin işine, bizim hiç işimize gelmiyor zaten. Olan burada en çok bize oluyor Rusya Ukrayna'dan sonra. Orası çok belli. Çünkü çok dibindeyiz ve maalesef çok bağımlıyız arkadaşlar. Ama Amerika'nın şöyle bir şey var. Amerika'nın ciddi bir faiz artışı yapıp enflasyonu düşürmeyi hedefliyorken, böyle senaryolarla borsa tarafı aşağıya geliyorken, küresel piyasalar çok ciddi dipleri görecekken, şimdi buna onlar yapmadan bunu Rusya yapmış oldu. Şimdi bu aşamadan sonra konu yavaş yavaş FED toplantısı da geliyor 16 Mart. FED ne yapacak? Ne yapacak? Yani FED hakikaten politika değiştirecek mi? Bu saatten sonra neleri görmek isteyeceğiz? Bakalım yan çizecekler mi? Dolanacaklar mı? Direkt mi girecekler? Bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Buralar şu anda muamma ama bu iş kalmadı yani Amerika'ya, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi bugünlerde genelde bu tarz zamanlarda şöyle düşünün. Yani şu anda ortada çok büyük bir deprem var. Sallanıyorsunuz. Böyle büyük sallantılarda böyle işlem yapmak hep risktir. İlla yapmak istiyorsanız kademeli alım, kademeli satım, yani hep kademe kademe düşünmek gerekiyor. Bakın mesela dün altın 1970 küsür dolarlardan 1900 dolarlara geldi. Ha, burada kalır mı? Burada da kalmaz. O da ayrı hikaye. Ondan sonra ama çok büyük bir deprem var ve hani çok oynuyor. Hani acayip oynak. Volatilite çok yüksek. Buradan aşağı, oradan yukarı şeklinde. Ama beklentiler uzun vadede altında da dolarda da yani dövizde de bizim açımızdan baktığımız zaman özellikle kıymetli madenler tarafında altın, ondan sonra dolar uzun vade şu anda yön yukarı olduğunu düşünüyorum. Yani uzun vadede, kısa vadede bugünden yarına yapılacak olan çalışmalarla yani hareketler, şeyler olabilir.
Dalgalanmalar olabilir. Ama hani artık zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Biz kendi açımızdan baktığımız zaman risklerimiz bizim çok fazla. Fon tarafında altın fonlarında çok büyük bir oynama yoktur ama özellikle petrol fonları iyidir. Şu anda muhtemelen çünkü fiyatlardan belli, kıymetli madenler, emtia fonları, ondan sonra petrol ama özellikle borsa tarafında fonda olanlar, Amerika borsaları, içeride bizim borsalar kısa vadede buralarda düşüşler görebilirsiniz. Gün gün çok üzülmeyin. Zaten ne diyoruz? Fon çok uzun vadeli, yani en az 1-1,5 yıl kalınmak şartıyla girebilecek yerler. Yani fon dediğiniz yer öyle bugünden gireyim yarın <laughs> çıkayım falan diyebileceğiniz bir yer değil arkadaşlar. Girdiyseniz bekleyeceksiniz. Yani bu kadar basit. Tam tersine elinizde mesela nakitte olanlar için hemen bugün demiyorum, bakın riskler çünkü devam ediyor ama tamam ben buraları dip olarak gördüğünüzü düşünüyorsanız eğer almak istiyorsanız ne olur? İşte aşağıdan bir şeyler kademeli bir şekilde alınabilir. Çünkü ben hala yani diplerin devam edeceğini düşünen taraftayım. Yani biraz ala dönse de özellikle de borsa tarafı, orada tekrar kripto tarafı tekrar satışların gelebileceğini düşünüyorum. 16 Mart Fed'e kadar hala bu hareketliliğin devam edeceğini ve bir de Rusya'yı bir görmek lazım. Yani Rusya, Ukrayna tarafında neler oluyor? Nasıl bir anlaşmalar yapılacak? Bu savaş derinleşecek mi? Görmemiz lazım diye düşünüyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.